Rusya tüm giriş ve çıkışları kontrol altına alıp Çeçenistan'ı dünyaya kapattı. Bu durumda Çeçen Savaşı giderek dünya gündeminden düşmeye başladı ve hatta unutuldu. Ta ki bir grup Çeçen gizlice Rusya'ya girip Budenovsk kentinde iki bin Rus'u rehin alana kadar. Bu çılgın eylem bir anda Çeçenistan'ı dünya gündeminin ilk sırasına taşıdı. Rusya İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa böylesine çılgın bir eylemle karşı karşıyaydı.
Her şey geçtiğimiz Haziran ayının on dördünde oldu. Rusya'nın güneybatısındaki Budenovsk kenti o güne dek yaşanmamış bir eyleme tanıklık ediyordu. Çeçenistan'dan Moskova'ya giden bir askeri kamyondaki tabutların içinde saklanan yüz elli Çeçen savaşçı Budenovsk'a gizlice geldiler ve yaptıkları ani saldırıyla şehri adeta ele geçirdiler. Önce şehrin polis merkezine saldırıp polisleri öldüren gerillalar sonra da oradaki büyük bir hastaneye girerek içeridekileri rehin aldılar. Rehinelerin toplam sayısı bin beş yüze yakındı. Grubun başındaysa işte bu adam vardı. Sakin tavırları ve başına bağladığı Allahu Ekber yazılı bandıyla dikkatleri çeken bu sakallı adamın adı Şamil Basayev'di. Yaptığı açıklamalarda terörist olmadıklarını, Rusya'nın Çeçenistan'da sivillere yaptığı zulmü tüm dünyaya duyurmak için bu eyleme kalkıştıklarını söylüyordu. Bu gözü kara adamın istekleri ise çok netti. Rusya, Çeçenistan'daki askerlerini çeksin ve Çeçenlerin bağımsızlığını tanımak için Çeçenlerle masaya otursun. Bu olay Rusya'yı birbirine kattı. Devlet Başkanı Yeltsin o sırada Kanada'daki G yediler zirvesine katılıyordu. İş Başbakan Viktor Çernomyrdin'e düştü. Önce özel Rus anti-terör birlikleri hastaneye iki operasyon düzenlediler. Ama Şamil Basayev komutasındaki Çeçenler hiç de acemi değillerdi. Rus birliklerinin iki operasyonu da başarısız oldu. Üstelik Rus halkı da bütün bu olan biteni televizyondan seyrediyordu. Rusların altı aydır Çeçenistan'da izledikleri savaş evlerine kadar gelmişti. Bu halkta tam bir panik yarattı. Şamil Basayev ve adamlarının asıl istediği on bir Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte Rus tanklarının Çeçenistan'a girişini çoktan unutan dünyanın kendilerini hatırlamasıydı. Bunu da başardılar. Kimileri Basayev'i azılı bir terörist olarak nitelerken kimileri de onu bir ulusal kahraman olarak tanıttı. Sonuçta dünya kamuoyu o güne kadar Çeçenistan'da ölen otuz binden fazla insanı ve zorla dize getirilmeye çalışılan bir özerk cumhuriyeti hatırlayıverdi. Hastanedeki rehineleri kurtaramayan Ruslar sonunda Basayev'le anlaşmak zorunda kaldılar. Rusya Başbakanı Çernomirdin Basayev'le telefonda pazarlığa başladı. Her konuşma yeni bazı denklemlerin oluşmasına yol açıyordu.
Я прошу освободить прежде всего мне всех, всех заложников. Детей, детей, женщин, больных в первую очередь.
Такого государства официальное заявление делает и официально ручается за что-то, то, соответственно,
Nihayet otuz altı saatte yapılan beş telefon konuşması sonucunda bir anlaşmaya varıldı. Buna göre Çeçenistan operasyonu durdurulacak, Rus yönetimi Çahar Dudayev liderliğindeki milislerle görüşmelere oturacaktı. Ayrıca Basayev ve adamlarını götürmek üzere yedi otobüs, ölüleri içinse bir soğutmalı kamyon tahsis edilecekti. Buna karşılık yüz elli rehine serbest bırakıldı. Basayev ve adamları yanlarına aldıkları yüz elli rehine ile hastaneden çıkıp otobüslerle Çeçenistan'a doğru yola çıktılar. Yolda duruldu, kalkıldı ve güzergahlar değişti. Sonunda konvoy Çeçenistan'a ve Çeçenlerin kontrolündeki bölgeye ulaştı. Şamil Basayev ise burada kayıplara karıştı. Bu olay herkesi çok şaşırttı. Operasyonun başındaki adam, yani Çeçen komutan Şamil Basayev bir anda günün adamı oldu. Kafkas halkları Ruslara karşı giriştiği bu eylem yüzünden Basayev'i adeta ikinci Şeyh Şamil olarak görmeye başladılar. Şeyh Şamil uzun yıllar Rus ordusuna kök söktürmüştü. Şimdi sıra ikinci Şeyh Şamil'de, yani Şamil Basayev'deydi.
Одна команда с тремя.